Kanalıma hoş geldiniz bayanlar. Ee, bu videomuzda havuç yapımı göstereceğiz. Yalnız bu havuç e, diğer havuçlara göre biraz e, büyük bir havuç. Bakın şöyle on altı on yedi santim civarı hemen hemen boyu olan bir havuç yapacağız. E, bunu daha çok e, bebeklerin e, fotoğraf çekimlerinde kullanıyoruz. Ben o amaçla yapıyorum. Bir kısım arkadaşta e, çok soranlar oldu. Küçüklerinin genelde yapımı var ama bu biraz daha büyük tarzda olduğu için bunun yapımını göstermek istedim. Şimdi e, bunun için bizim yeşil şu saplarını yapmak için e, yeşil bir ipe ihtiyacımız var. Kısa parça artan ipleriniz olabilir. Ana ipimizi ben e, makarna ipler diye bilinen ipler var, kalın ipler. Onlardan kullanıyorum. Yalnız elinizde yoksa ya da çevrenizde hani bulamadıysanız herhangi bir bebe yünlü ya da e, diğer amigurumi ipleri olabilir. Çift kat yapıp e, yapabilirsiniz. Tığ olarak üç buçuk kullandım ama üç buçuk, dört, dört buçuk gibi tığlarda kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle yapımına başlayalım. Sap kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Yani şu yeşil kısmının yapımını anlatacağız. Şu şekilde bir parça ip kesiyoruz. Bakın mesela şöyle e, ortalama bir yetmiş santim civarı yeterli oluyor. Bunu ikiye katlıyoruz. Şöyle katladım. İki ucundan tutuyoruz ve ters tarafa çeviriyoruz. Yani birini sağa çeviriyorsam ya da ileri, diğerini geri çevirerek bu şekilde kıvırıyorum ipimi. Bakın şöyle kıvırıyorum. Çok sıkmayın, normal bir kıvrım olacak. Benim için yeterli. Bakın kendisi kıvrıldığında zaten şekli belli oluyor. Şimdi iki ucunu birleştiriyorum. Tekrar ve ortasından bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ipimiz kendisi kıvrıldı ve ben burada bir düğüm atıyorum. Bu şekilde beş altı tane ip hazırlıyorum. Bakın şurada hazırladığım ipler. Toplam kaç tane? beş tane hazırlamışım. Bu beşini hazırladıktan sonra hepsini birleştirip büyük bir düğüm yapıyorum. Evet, şu şekilde ve sıkılıyorum.
Şu çıktı mı? Yok, tamam. Şöyle hepsini sıkılıyorum. Evet. Şimdi sap kısmım hazır oldu. Artık havuç kısmına geçebiliriz. Havuç yapımı için öncelikle sihirli halka yapıyorum. Evet. Şimdi bu sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, çok sıkı örmemeye dikkat edin. dört, beş ve altı. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu ördüğümüz parçayı bakın ortasından sokuyorum ve bu püskülleri şurada aradan çıkarıyorum. Burası ters tarafı, burası üstte kalacak kısım. Şimdi burayı çok sıkı bir şekilde çekiyorum. Evet, bakın orası ayrılmasın. Şimdi buraya ben yerimi sabitlemek için ip koyuyorum. Şu şekilde arkadaşlar e, sabitleyici de kullanabilirsiniz. Ya da e, çengel iğne de kullanabilirsiniz. Ama ip bana e, basit geliyor. Şimdi ilk sık iğnemin tepesine bir sık iğne yapıyorum. İpimi aradan alıyorum. Tekrar aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Yani altı sık iğnemin üzerine on iki sık iğne yapmış olacağım. Her sık iğneme iki tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Artırma yapıyorum. Bu şekilde hepsine dolanıyorum. Bu artık çıkabilir. İpiniz kalın olursa dediğim gibi çok daha güzel bir havuç elde edersiniz. Evet. Şimdi ikinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sırama geliyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir tane tek yapıyorum. Yanındakine iki tane yapıyorum. Yani çift. Şimdi burada benim amacım, bunu arada çekin. Bir, bir tek bir çift yaparak yine bu sırada artırma yapıyorum. Bir sık iğnemin üzerine tek, bir sık iğnemin üzerine çift batıyorum.
Evet. Şimdi tek, burada çift battım. Tek, çift. Şimdi bir tek daha yapıyorum ve bir çift yapıyorum. Sıramı tamamlamış oluyorum. Evet, bu şekilde şu tepe noktasını bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar üç sıramızı bu şekilde ördük. Dördüncü sıramızdan itibaren artırma yapmıyorum. Yani on sekiz tane sık iğne örüyorum dördüncü sırada. Yine beş, altı ve yedinci sıralarda da hiç artırma yapmadan on sekiz tane sık iğne örüyorum. İsterseniz tamamlayalım, sonrasında devam edelim. Bakın ben tamamladım. Bu şekilde artık havucum oluşmaya başladı. Şöyle şimdi eksiltmelerini yapacağız. Bu ipi her seferinde böyle atlatın. Şimdi arkadaşlar bir tane eksiltiyorum. Eksiltirken ben bu şekilde eksiltiyorum. Atlamayın. Atlayınca büyük delik oluşuyor. Bakın çekiyorum. Bunun da içinden geçiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Şimdi yanından tekrar örmeye devam ediyorum. Bir tane eksilttikten sonra on yedi tane sık iğnemiz kalıyor. on yedi tane sık iğneyi örüyoruz. on yedi tane daha sık iğne ördüm. Bir sonraki sıramıza geçiyorum. Bir sonraki sıramızda, pardon on altı sık iğne ördüm, bir eksilttik. Ee, bir sonraki sıramızda da on altı sık iğne, hiçbir şekilde bu sırada eksiltme yapmadan on altı tane sık iğne örüyoruz. İp kalın olunca arkadaşlar çok e, basit örülmüyor ama çabuk büyüdüğü için hemen bitiyor. Çok sıkıntı olmuyor yani. Hatta toplamda on dokuz yirmi sıra kadar örüyoruz ve bitiyor. Evet, on altı sık iğnemizi de yaptık. Şimdi ipimi tekrar kaydırıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir öncekinde ben burada bir e, hata yaptım. Bir öncekinde bir eksilttik. on altı yaptık. Bu sırada toplam on yedi sık iğne yapılıyor. Eksiltmenin üzerine de yaptığımız için on yedi sık iğne yaptık. Yani dokuzuncu sıra on yedi sık iğneden ibaret oluyor. Şimdi onuncu sıraya geldik. onuncu sırada sekiz tane sık iğne yapıyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten sayılar hani eksiltme yerlerinde önemli. Diğerleri çok şey değil, sorun değil. Şimdi sekiz sık iğneden sonra bir tane eksiltiyorum yine. Ondan sonra geri kalan yedi taneyi de normal örüyorum. Evet, burayı da yaptıktan sonra şimdi bu sıramızda on altı kaldı. Bu sırada yine hiçbir şekilde eksiltme yapmadan sıramı tamamlıyorum. on birinci sıramı da tamamladım. Şimdi on ikinci sıra. üç tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. Her sırada bir eksiltme yaptık. Tabi bazı sıralarda yapmadık. Ama bir sırada birden fazla da eksiltme yapmıyoruz. Kalanları yine düz örüyorum. Normal. Evet. on bir tane kalmıştı. Onları da tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Artık arkadaşlar her sırada eksiltme yapıyoruz. Burada on tane sık iğne örüyorum. üç. Bu beyaz ipim araya karışıyor herhalde. Yok, ipin kendisinde varmış. Kaç oldu? üç, dört, beş, altı, on. Şimdi bir tane yine eksiltmemi yapıyorum. Evet. Kalan üç tane sık iğnemi örüyorum.
Yine bir sonraki sıraya geldim. Burada en başta bir tane eksiltiyorum. Kalanların tamamını örüyorum. Evet. Bir eksiltip on iki tane ördük. Şimdi on beşinci sıramız. altı tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı. Tekrardan bir tane eksiltiyorum. Evet. Şimdi kalan beş tane sık iğnemi de örüyorum. dört ve beş. Arkadaşlar burada artık birazcık içini dolduralım. Elyafla içini dolduruyorum. Çok aşırı sıkı doldurmanıza gerek yok. En başta dediğim gibi e, ben yumuşak durmasını daha çok seviyorum. Ama e, hani siz böyle sert olsun derseniz daha sıkı da doldurabilirsiniz. Bakın benimki öyle e, yumuşak, yani çok şey değil. Azıcık daha dolduracağım. Evet. Şimdi bu sıradan e, ne yaptık? altı tane yapmıştık. Şimdi arkadaşlar burada bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. Kalanları yine örmeye devam ediyorum. iki. Ben ipimi koyayım, kafam karışmasın. Neredeydi? Şuradaydı. Evet, hem size de anlatırken sıkıntı olmasın. Bir ördük, bir eksilttik. Evet. Hmm. Kalanları da tamamlıyorum.
Şimdi ipim azaldı bu arada. Çünkü e, bu ipten e, üç tane havuç hemen hemen anca çıkıyor. Şimdi beş tane sık iğne örüyorum. dört, beş sık iğne. Evet, bir tane eksiltiyorum. Evet, devam ediyorum. Artık uç tarafını topluyoruz. Burada içine çok az daha koyacağım. Bir tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir tane örüyorum ve tekrar eksiltiyorum. Yani bu sırayı bir ör, bir eksilt olarak bitiriyorum. Tekrar bir örüyorum. Bir eksiltiyorum. Hmm, elyaf çıkmasın. Evet. Ve bir tane daha örüyorum. Artık buradan sonra bir örüp bir eksiltmeye devam edebiliriz. Direkt toplayabiliriz. Ben bir sıra daha örüp eksilteceğim. En son bir örmüştüm. Bir tane daha eksiltiyorum. Bir tane daha örüyorum. Bir tane daha eksiltiyorum. Zaten ucu toplandığı için, bu arada arkadaşlar bakın ipimin sonu <laughs> geldi. Çok az bir şey arttı. Tekrar bir sık iğne yapalım. Ve yanındakine de bir eksiltme daha yapalım. Yani siz sonunu artık böyle gözünüze nasıl güzel görünürse ucunu sivri olacak şekilde yapıp bitirebilirsiniz. Ben bir ör bir eksiltlerle tamamlıyorum. En son yanındakine batıyorum ve içinden geçiriyorum. Son olarak da sıkılıyorum. İçindeki elyafı uç kısmına çok dolduramadığım için dağıtıyorum. Zaten çok da gerek yoktu. Bakın bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi şöyle biraz ucunda ip bırakarak kesiyorum. Bunu da aralardan çıkarıyorum. Şu şekilde.
Evet. Ve hafif çektirip kesiyorum. Bu şekilde havucumuzu tamamlamış olduk. Benim büyük büyük iki tane havucum oldu. Arkadaşlar videoların devamı için e, lütfen abone olursanız e, ve beğenme tuşuna e, basarsanız çok sevinirim. Çünkü hani biz de e, bunlara göre video çekiyoruz. Çok fazla böyle talep olmadığı zaman biz de çok fazla video çekemiyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.